Herkese merhaba, ben Mert. Bir film incelemesiyle de daha karşınızdayım. Dün Parthenope'yi izledim. Tamamen Gary Oldman var diye gittim filme, doğruyu söylemem gerekirse. Yani hani filmin konusuyla alakalı hiçbir fikrim falan yoktu. Herhangi bir fragmanı izlemeden gittim. Ve söylemem gerekiyor ki filme bayıldım. Yani baştan sona mest olarak izlediğimi söylemem lazım. Yani film resmen bir sinematografi şaheseri benim gözümde. Yani her karesi aynı birer tablo gibi detaylı bir şekilde çalışılarak çekilmiş. Yani o kadar belli oluyor ki emek verildiği yani. O kadar çok emek verilmiş ki. Yani Sorrentino kesinlikle tutkuyla çekmiş bu filmi. Onu söyleyebilirim yani. Hani ya bu filmin de konusu önceki filmlerinde de işlediği gibi güzellik ve gençlik tamamen bu konular üzerine yoğunlaşıyor. Parthenope adlı karakterimizin güzelliği üzerinden yürüyor film. Yani önüne gelen her erkek bu kıza bir aşık olma eğilimi gösteriyor. Yani herkes güzel buluyor doğal olarak. E, rol içinde gerçekten çok doğru bir casting yapılmış. Yani Celeste Dalla Porta gerçekten cuk diye olmuş role. Bunu söyleyebilirim. Yani baştan aşağı yani bir göz kamaştırdığını söylemem gerekiyor kendisinin. Yani çok çok iyi bir casting. Yani rolün hakkını vermiş. Yani sadece dış görünüş olarak da değil yani hani performans babında da gerçekten ben etkileyici olduğunu düşünüyorum. Özellikle bazı spesifik sahnelerde gerçekten bayıldığımı söylemem lazım kendisine. Ya beni en çok üzen kısmı filmin Gary Oldman'ın çok az gözükmesi. Yani toplasan belki maksimum 10 dakika falan görünüyordur yani. Ama az görünmesine rağmen nokta atışı bir oyunculuk sergilediğini söylemem gerekiyor. Yani her zaman gibi 10 numara performans göstermiş kendisi yani. Ve filmin galiba tek İngilizce konuşan karakteri. Aynen öyle. E, gerçekten bayıldığımı söylemem gerekiyor. Yani söylediğim, daha önce de dediğim gibi gerçekten adeta bir belgesel edasında çekildiğini yani fark ediyor insan. Yani Napoli belgeseli izliyorsun sanki ya. O kadar detaylı çalışılmış. Yani bu şehri, İtalya'yı göz kamaştırıcı bir şekilde göstermek için gerçekten detaylı çalışıldığı belli oluyor. Yani özen gösterildiği belli oluyor yani. Özellikle deniz sahneleri falan olsun. Gerçekten etkilenmemek mümkün değil. Çok etkileyici.
Filmin konusu aslında basit. Yani tamamen yalnızlık, aşk ve bu konulardan yürüyor. Aynen öyle. Ama karakterimiz aslında birçok kişi karakterimize ilgi gösterse de kimseyle bir dikiş tutturamıyor aslında yani. Kimseyle uzun zaman bir ilişki kuramıyor. Yani ne evleniyor ya ne çocuk yapıyor. Ya aslında bir yalnızlık çekiyor film boyunca karakterimiz. Yani birileri buna oyuncu olursun, senden çok iyi oyuncu olur diyor. Çok güzelsin falan diyor, gaz veriyor ama aslında yeteneği olmadığını söylüyorlar birçok kişi. Ve sadece güzellikle bir yere varılamayacağını aslında fark ediyoruz yani film boyunca. Sonra işte başka işlere yöneliyor kendisi. Öğretmenlik yapıyor. Antropolog kendisi zaten. Antropoloji okuduğu için kendisi de oradan yürüyor. Ve fark ediyoruz ki her şey güzellikten ibaret değil. Yani hayat güzellikten ibaret değil. Çünkü görüyoruz bazı karakterlerimiz var filmde. Yani yakışıklı olmayan kişilerle de birlikte oluyor bu karakterimiz sonuçta yani. O yüzden aslında iç güzellik de burada ön plana çıkıyor. Yani her şey güzellikle bitmiyor. Dış görünüşle bitmiyor yani. Kısacası filmin ana mantığı bence bu. Yani bence iç güzellik de çok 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 daha önemli. Her konudan üstün bence yani. Burada. Kesinlikle. Bazı replikler var ki filmde. Yani kalbimden vurulmuşa döndüm. Gerçekten yani dürüst olayım. Özellikle sonlara doğru bazı replikler var. Filmin sonlarına doğru. Müthiş yazılmış. Yani hem müzik kullanımıyla birlikte buluşunca bu replikler ve görüntüler bir bütün haline geldiği için o sırada yani insanın gerçekten bam telinden vuruyor yani. Onu söyleyebilirim. Yani bir de sanattan hoşlanıyorsanız gerçekten bayılacağınızı düşünüyorum. Ha ben doğru zamanda izlediğim için bu kadar sevdiğimi düşünüyorum bu filmi. Orası ayrı mesele. Yani eğer ruh haliniz belki uygun değilse o anda bu kadar sevmeyebilirsiniz belki. Veyahut da gişe filmlerinden hoşlanıyorsanız çok sizi açmayabilir bu film. Yani bunu söyleyebilirim. Ama eğer sanat filmlerinden hoşlanıyorsanız, yani ben entel dantel tayfadanım diyorsanız sizi açacaktır. Bundan eminim.
Evet, diyeceklerim bu kadar. Bu filmi izlediğim için gerçekten mutluyum. Yani zamanımı bu böyle güzel bir filmi değerlendirdiğim için dün gerçekten iyi bir tercih yaptığımı düşünüyorum. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.